Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla bağlantılı niyetlenin bakalım neler söylüyor bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de bu bir kolektif açılımı. Uyan, al, uyan herkes yüreğindeki sıkıntıya odaklansın. Uyan sizin olsun arkadaşlar. Uymayanı evrene gönderin enerjisiyle şöyle bir gördüklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle tabii ki de şunu da açıklamak istedim. Çok güzel dualarınız var. Çok teşekkür ediyorum dualarınız için, enerjiniz için. Gerçekten iyi ki varsınız. Herkesten Allah razı olsun diyorum. Şimdi e, neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi de sizinle paylaşacağım. Evet, yine bir dil var burada. Fincanların enerjisi midir? Ee, ama yok, dil olarak görmedi. Gördünüz mü? Ee, şimdi bazen diyorum acaba fincandan mı kaynaklanıyor diyorum ama şurada birkaç gündür biliyorsunuz ki kendi evimde olmadığımın, kendi ortamımda olmadığımın ama e, özellikle iki gün önce miydi, dün müydü hatırlayamıyorum inanın. Sivrilmiş bir dil vardı. Bu da sizin arkanızdan çok konuşan insan demekti ama burada dil olmadı aşikar, demek ki o tamamen onun enerjisiymiş. Şimdi şöyle gördüklerimizde bir boşluktasınız her şeyden önce. Beraber göz atalım. Şurada bir yüz insan silüeti görüyorsunuzdur. Çok da güzel bir horoz arkanızda maşallah. Güzel haberleriniz var arkadaşlar. Peş peşe almışsınız. Şimdi tertemiz bir dileğinizin de olduğunu söylüyor burası bana. Bir insanla mücadele edeceksiniz ama min, yani karşınızdaki insan tutarsız. Yani siz değil bakın. Karşınızda bir belirsizlikle mücadele ediyorsunuz. Sırtınıza evinize almışsınız. Bu da yükünüzü aldığınız, paranızı belirlediğiniz, işinizi rast gitmesi için işte planladığınız artık hani bir şekilde <clears throat> rapor çıkartmışsınız kendinizce. Ama gel gör ki karşınızdaki insandan da emin olamadığınız için A planı, B planı, C planı lazım. Ee, öyle bir gerçek var açıkçası. Şimdi bir yerden köprü kuruluyor. Hatta böyle sırtlan gelmiş. Bir buradaki görsele, bir buradaki görsele. Ayakları ucunda resmen sinsice yürüyen bir insan görseli de çıkmış burada arkadaşlar. Şimdi başlıyorum genel yorumlama dışında. Para konusu var burada. Evet, bir parça kalmış durumda. E, büyük oranda rahatladığı için dediniz ama bir sıkıntı var burada ve kal- kalmış. Bu henüz e, sonuç vermiş değil açıkçası. Şimdi bu parçanın e, önündesiniz. Dikdörtgen bir bunun e, bir arsa tarla olduğunu varsayarsak da e, kafadan bakar mısınız? Uzayıp gidiyor. Bir haber geldikten sonra öyle mi yapsam böyle mi yapsamlar başlamış. Şimdi e, ne kadar plan kurarsan kur, kul kurar, kader gülermiş. Siz de o misal olmuş biraz.
Biraz kurduklarınız olmuş evet ama kaderde bir yerde sizi engellemiş ya da durdurmuş. Şimdi burada iki insan kafa kafaya vermiş. E, çok temiz bir haber sonrasında birbirine kavuşmuş bir çift misinizdir? E, çok birbirini öpen, uyumlu bir e, yani karı koca mısınızdır? Yoksa hoş geldin deyip de özlemle haber aldıktan sonra gelen ve birbirine sarılan dost, arkadaşlık, bunun adı sizce neyse, e, kem gözler tarafından takip edilen bir yapınızın olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi köstebek var yerin altında, yani kul kurar kader güler hesabının devamlılığı var. Sizin eşlerinizde biraz şöyle bir şey var. Sen e, net bir şekilde şunu planlamaya çalışıyorsun. İyi hoş ama aşağıdan da birileri aynı şey için başka bir şey planlamış. Sen diyorsun ki üç yüz liraya satacağım. Annen demiş ki ben altı yüz teklif verdim ya da iki yüz elli dedim falan gibi böyle bir aranızda tutarsızlık diyebileceğimiz bazı durumlar söz konusu. At nalının olması, çok güzel bir at nalının olması sizin kısmetinizin artacağı anlamına gelmekte. Şimdi alttaki ta, e, sizden bağımsız plan kuran yakınlarınızla alakalı bir konuşma, durdurma öncelikle yapmanız lazım. Çünkü şaşıracaksınız. Aa der gibi çıkmışsınız. E, bunu da şeyden dolayı yapıyorsunuz işte. Hani hayatınızda resmen e, şey hali var yani. Diyor ki sen e, gittin yüzleştin şeklinde. Şimdi bir konuşma yapılacak arkadaşlar. E, netleştireceksiniz bazı şeyleri. Ee, şimdi siz burada güçlü bir şekilde görünüyorsunuz da karşınızda da bir insan sırtına birini almış, diyorsunuz ki aslında hançeriniz dizlerinizde, biliyor musunuz? Diz ağrısı mı yaşıyorsunuz dedim şu an. Bacaklarıyla alakalı sıkıntı yaşayan biri mi var? Adım atmanızı engellemiş de olabilirler elbette ki ama sanki e, bu konuşma belki de sizin adımınızı engellemeye çalışan aile fertlerinize bağlantılıdır. Bir yüzleşme ortamı var. Birisiyle o birisi sırtına da birini almış. Yani aslında siz diyorsunuz ki abi bak evladındır tamam ama sana, sana zarar veriyor. E, abiniz de diyor ki sana benim kardeşi kız oğlum işte hani evladım. Yani örnek verdim sadece. Yani aslında e, hani bir yakınınıza, annenize, anne abim seni ciddi anlamda abi abla işte zarar veriyor. Sana ne diyor, benim evladım diyor. Yani sizin iyiliğini düşündüğünüz bir insanın sırtındaki onu sömürdüğünü görmek istemeyen birisiyle bir mücadeleniz var. Şimdi ikilem zaten net bir şekilde yansımış. Şimdi bir insanın net bir şekilde şey ya demişsiniz ki ya sen bu kadar mıydın ya deyip beş kuruş değeri kalmaz hesabı. Bir insanı yüreğinizde öldürmüşsünüz. Bir insanı ciddi anlamda gözünüzde küçültmüşsünüz. Eder iki kişi. Birisi net bitti. Senin fişini çektim. Senin biletini kestim. Bunun adı neyse. Siz kendi halinizde e, birilerini artık geride bırakmaya karar vermişsiniz. Ciğer çıkmış burada. Ben şimdi bu ara hassasım. Sağlıkla ilgili bütün hastalıkları göreceğim maalesef. Hiç görmek istemediğim şeylerdir. Hastalık zor arkadaşlar. Bol şifa herkese. Dualarınıza ihtiyacımız var.
E, ameliyat gününde ben paylaşırım sizlerle. Ee, İnşallah hayırlısıyla sağ salim kurtulacak. Bütün şifa, gerçekten hastalık başka bir şey. Şimdi ben e, algıda seçicilik olacak. Hiç görmek istemiyorum normalde falda ben. Hele ki e, gördüğüm zamanlar ve çıktığında da çok üzüldüğüm için de çok böyle ölüm, kayıp falan gibi şeyler görmüyorum. Görmek istemiyorum. <clears throat> Ama burada gördüm şimdi. Kusura bakmayın, bu ara hastalığınız var deme ihtimali çok yüksek görüyorum maalesef. <clears throat> Görmek istemediğim bir şey tabii ki de. Şimdi burada ciğer çıkmış. Ciğerleriyle alakalı F harfi de var gibi. Kelebeğin K'si mi? Adana'nın A'sı. A, K, A, F harfleri ve bir ciğer sıkıntısı yaşayan bir insan var burada. Şimdi çok yakın bir zamanda bir yola gitmek istemişsiniz. Gözünüzde bitirdiğiniz ve içinizde öldürdüğünüz diyelim. Gözünüzde hem küçülen hem de içinizde öldürdüğünüz bir insan var. Bir yola gidiyorsunuz. Yine sizden küçükçe bir şekilde, ister yüzleşme deyin buna, isterseniz konuşma deyin ama her şekilde bu insan siz yenemez. Yani aldım verdim ben seni yendim diyen olacaksa bu siz olursunuz. Şimdi bir mücadele edeceksiniz. E işte bu geldik zurnanın zırt dediği nokta kısmındasınız şu an çünkü. Ya tamam ben hani her şeyi hallettim, onu ekart ettim, bunu eledim, bunu hayatımdan çıkarttım, o öyle oldu, bu böyle oldu ama yahu bu insan nasıl davranacak hiç kestiremiyorum ki dediniz biri. Evet, haklı olarak bunu yapıyorsunuz çünkü sırtlan burada bir köprü kurmuş. Yani karşı tarafa güvenemiyorsunuz çünkü karşı tarafın yanında bir sırtlan var. Yani çok uyanık, çok çıkarcı, çok ikiyüzlü, sizin elinizden suyu hani sulu dereye götürüp de susuz getirmek diye tabir vardır ya, o deyimi yaşatacak türden bir sırtlan çıkmış. Çok uyanık, itici bir sonuç verir burada. Şimdi kafanızda gerçekten bir şeyler kurguluyorsunuz ama e, neyi tutsam elimde kaldı, tuttum dal kurudu der gibisiniz. Şimdi hanenin alt tarafına baktığım zaman insanların konuştuğunu söyleyebilirim. Ama ne dedik? Aileden biriyle aslında farklı planlar yürütüyorsunuz dedik. Neyse ki bir tane insan, hatta balık ayaklı olmuşsunuz. Kafanızda kurgulamayın, olur mu? Birazcık Temmuz'un sonuna kadar yorar sizi ama Ağustos'taki sonuç verir. Karşı tarafa sırtlan e, köprü kurmuş evet ama neticede sizin burada göğsünüz dik bir şekilde insanın sebat ettiğini görüyoruz. Burada çok net bir şekilde kalbinize göre oluyor zaten. Şey gibi e, uçan balonu sanki kalbinize bağ yapmışlar, gördünüz mü? Par- paraşütle kalp iniyor aşağıya. E, ve üstünde çok güzel bir balıkla beraber. Yani aslında balığınız, kısmetiniz kalbinize göre olacak olan zaten net bir şekilde olacak ama sanıyorum Ağustos sonunu bulacak. Ağustos sonunda ne var? Bak kem kem gözler takip ede dursun. Ederler arkadaşlar. Balık olarak aşağı indi. Ya size gelecek bir kısmet var. Bunun mücadelesini verirsiniz evet. Ama ben Ağustos itibariyle Eylül'de büyük bir nefes alacağınızı görmekteyim. En fazla şu olur. Oradaki insanlar yani aslında işte aradaki sırtlan mıdır?
E, annenizi korumaya çalışıyordunuz ya abinizden, ablanızdan aslında. Hani oradaki kişi midir her ne ise de, ay ne güzel de kısmetleriniz buraya döküldü. Hiç sakarım demiyorum, farkındasınız değil mi? Yok yok, gerçekten bu e, falda şeyi odur. Kısmetin taştıdır. Bu işin raconu budur. <laughs> Şimdi o yüzden e, şöyle, evet, iş konusunda yani Eylül'de büyük bir rahatlama, Ağustos sonu büyük bir rahatlama. İş konusunda büyük paralar, projeler, parasal, maddi anlamda. E, ben şimdi devam edeceğim çünkü bu biraz daha akar gördüğünüz üzere. Şöyle birkaç kez daha yapacağım. Çok etkilemeden de kaderini etkilemeyecek şekilde. Akacak olan şurası var sadece çünkü. Tamam, o aka dursun. Hazır şuraları böyle dökmüşken birazcık da biz ilave edelim. Ne dersiniz? Şimdi arkadaşlar şöyle bir gerçek var burada. Ee, arabanız çıkmış. Parasal yanardağ patlaması bir iki üç kişi arasında. Ee, bir insan da bunu destekliyor. Ee, yani sizin akrabalık ilişkileri, yani kardeşler arasında var olan bir durumunuzun olduğunu varsayalım, tamam mı? E, bu o, durum ama şöyle bir gerçek var her şeyden önce. Yani sizin hayatınızda gaza getiriyor. Yani yengenize ne dersiniz, anlatabildim mi? Orada çok daha abilik amcalıktan ziyade birisi onun gazına getirttirdiğini söyleyebiliriz burada. Şimdi araba görüyorum. Hanenin tam ortasında Ekim vermiş. Ekim ayında araba almak, satmak, arabayla alakalı bazı şeyleri netleştirmek ya da araba çözümü diyor ya. Burada başka bir şey demiyor. Yani yanardağ patlaması aranızdaki yüzleşme ortamının olacağı birisinin gazı yüzünden olabilme ihtimali çok yüksek söyleyeyim. Şimdi aşk tarafında çok net dedikoduların döneceği bir süreç. Kalabalık insanlar var. Bak şimdi inatçı bir insan var. Balyozunu koymuş sanki. Bunu tutmaya çalışıyor. Burada kafa kafaya verilmiş öpüşülüyor. E burada insanlar konuşmaya devam ediyor. Çirkin bir yüz var. Bu insandan hoşlanmayan yüz. Yani bu sizin yüzünüz bile olabilir. Arkadaşlar net söyleyeyim. Ee, orada şey var. Kertenkele gibi çıkmış bir insan sinsi. Hoşlanmıyorsunuz ya. Ne kadar ben senin iyiliğini istiyorum diyorsa da en çok hoşlanmıyorsunuz. Burada bol konuşmalar var. Ben o şuradaki çirkin yüzü de sildim açıkçası. Hala kaldı. Gören görüyordur. Orada hala yüz var. Şimdi şöyle hmm, ama sonuç olarak ne var? Bir insan ilerler, bir insan da arkasından gelir. Boks eldiveni giymiş gibi böyle eldivenle vurmaya çalışıyor birisi. Bazı şeyleri yüze vurma zamanı gelmiş. Kertenkele gibi onu görünce moralim bozuluyor dediğiniz bir insan var. Evinize girdiğinde hoşlanmıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Ee, yanardağ patlaması üç kişi arasındaki birinin gazı yüzünden olmuş olabilir. Hatta üç bence şöyle de.
Yani işte amcanızı yengeniz belki gazladı. Yengenizi dayınız bilmiyorum, bir şekilde bir şey olmuş ama neticede burada sizin araba almanız ya da arabayla alakalı da kazancınız söz konusu. Hanedeki süreç bak sonra nasıl tin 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 geliyorlar. Yani öyledir evet. Ya bir insan hala benim için yok diyorsunuz hane içerisinde. Şimdi işle alakalı gelirsek de koç boynuzu çıkmış, inatçıyız. Ama inatçı ettiğiniz koç boynuzun yanı başında bir anahtar duruyor. Anahtar sonrasında şurada zirvedesiniz zaten. Eski günlere anca bakarsınız. Çünkü onca şey geride kalmış olur. Bir zirvede olduğunuzu söyleyebilirim. Bu ilk aşama. İkinci aşama şurada arkadaşlar. bir, iki, üç kişi önünüzde sebat ediyor. Bir kişi arkanızda bırakıyorsunuz. Şurada kalmış dimdiksiniz. Şuraya bir gelin hele. Bu da inat ettiğiniz anahtar konusunda önünüzün açılacağı bir süreç. Bu da sanıyorum Eylül, Ekim verir. Ekim en, en geç yani. Ekim'in sonunda sizin hayatınızda bir zirve durumu var şurada arkadaşlar. Bunun anlamı da sen çok mücadele ettin ama çok pardon mücadele ettin ama e, devam et. Çünkü bu yolun sonu senin adın için, yani senin için hayırlı e, diyor burası bana arkadaşlar. Sadece görebildiğimi aktarmaya çalıştım. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür etmek istiyorum her birinize. Şunları söylemek istiyorum son olarak. İlk kez katılan arkadaşlarım var belki bugün aramıza katılan. Ee, ben üç yıldır buradayım. Sabahları ve akşamları ayrı iki bakımda karşınızda oluyorum arkadaşlar. Ee, normalde şu an bir misafirlikteyim. Kendi ailemin evindeyim. Ee, dolayısıyla da bir sağlık sıkıntısı da yaşıyorum. O sebeple de dualarınıza, şifa dileklerinize, güzel enerjilerinize çok ihtiyacım olduğu dönemlere girmiş bulunmaktayım. Hep derim, falımın her sonunda derim mutlaka. Birileri size kötülük yapmış olabilir. Sizler gibi benim de hayatımda iniş çıkışların olabildiği ya da sıkıntılarla mücadele edebildiğim süreçler herkes kadar benim de oluyor. Ama kendi deneyimlerimce, yaşınız benden büyük olanınız da var. Tanıyorsunuz zaten özel bakımlardan da artık. Ee, büyük olanınız da var, küçük olanınız da var. Ama şuna inanıyorum, beddua etmenin aslında senin kendi dilinin olumsuzluğa alıştırmaktan ibaret olduğunu, sen o insana beddua etsen de etmesen de yaşatan neyse, yaşatan kişi kimse, neyi yaşattı ise aynısını yaşamadan bu dünyadan göçmeyecek. Aslında oluru bu. O yüzden sen o insana beddua edip ağzını negatife alıştırmandan başka bir şey yapmış olmuyorsun. Bu sebeple de diyorum ki ben size arkadaşlar, hiç derdinizin dermansız olduğunu düşünmeyiniz. Elbette ki karşı taraftan çıkacak. Geçici zafer yaşıyor olabilirler. Şöyle karşıdan bakıp bıyık altı gülünüz. Acınızı kabul ediniz. Ne yaşıyorsunuz bilmiyorum.
Ama ilahi adaletin evrenden ona çok net karşılık vereceğinden de emin olun isterim bir. İkincisi, bugün çok eyvah dediğimiz noktalarda olabiliyoruz. Ama Rabbim bazen bir şer dediğimiz şeyin hayrının nasıl iyi olduğunu bize günler sonra, yarınlar olarak bize gösteriyor. O yüzden çıkmaz sokaktasınızdır, bir kapı kapanmıştır, açılmıyordur deyip kendinizi lütfen negatife bağlamayın. Hatta bütün pozitif enerjiniz sizin olsun. Şu an gayet net bildiğim için, özel bakımlarda da bunlara dönüş sağladığınız için biliyorum. Lütfen bu güzel birbirimize yaydığımız enerji hep baki kalsın. Pozitif düşünmenize faydam sağlanıyorsa da ne mutlu bana diyorum açıkçası. O yüzden arkadaşlar umutsuz olmayınız. Sağlık başta. Bakın sağlıkla ilgili yaralıyım zaten. İnanın neler atlattık hep birlikte, sevdiklerimizden uzak geçirdik bayramları. Görüntülü görüşmelerle insanlar bayram yaptı. Yani Rabbim en iyisini bilir. Rabbim de e, var. Şifa, Allah hani her hastaya şifa versin inşallah. Duam sizlerle, sizlerden de duam e, benim ailem için diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sabahları ve akşamları iki bakımda karşınızda oluyorum. İşte nasılsın dünden beri görüşmeyeli, ne yaptın akşamda sabahtan beri dediğim bir alanmış gibi hissediyorum enerjinizi. O yüzden giderek çoğalıyoruz. Hep olun, hep var olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın diyorum.